Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Borsamız yüzde üç elli dörtlük müthiş bir yükselişle günü dokuz bin elli dört puandan kapattı arkadaşlar. Birçoğumuz demeyeyim hepimizde, yani zararımız varsa zararlarımız azalmıştır ya da kâra geçmişizdir veyahut kârımız artmıştır. Yani öyle bir gün yaşadık bugün. Çok güzeldi açıkçası. Bunun sebebi nedir diye soracak olursanız yarın biliyorsunuz arkadaşlar Fitch'in Türkiye'ye yönelik bir raporunun yayınlanması, açıklanması söz konusu. Ancak Fitch'in bu raporu sunması kesin de değil arkadaşlar. Yani isterse Fitch yarın ben pas geçiyorum Türkiye hakkında, yani bunu da söylemeyebilir. Direkt hiçbir şey söylemeden günü kapatabilir. Ancak daha önce yaptığı açıklamalarda bu tarihte Türkiye'ye yönelik bir rapor yayınlayacağını belirtmişti Fitch. Dolayısıyla biz de bir beklenti içerisine girdik. Not görünümünün iyileştirilmesine yönelik bir beklenti var. Not artırımına dair bir beklenti var mı? Yani ben bugün akşama kadar televizyonları izledim. Bütün medyayı takip etmeye çalıştım. Yani şahsi görüşlerimi de ortaya koymaya çalıştım. Böyle bir beklenti yok arkadaşlar. Not artırımı beklentisi aslında yok ama daha önce de benzer bir şey yaşamıştık hatırlarsanız. Tabii böyle bir sürpriz bir karar gelirse arkadaşlar pazartesi güzel olur. Yani önümüzdeki hafta güzel olur açıkçası. Bir not artırımı gelecek olursa, sadece görünüm iyileştirmesi gelecek olursa da yani yarın yine borsamız bu tarz şeyler yapar diye düşünüyorum ben. Çok öyle piyasayı sarsacak haberler de görünmüyor kamuoyunda ancak sadece görünümde bir iyileştirme yaparsa pazartesi günü işte beklentiyi satın aldık yaparlar mı yapmazlar mı? O boyutu var işin arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz düşen regresyon kanalı içerisinde şu bölgede hareket ediyorduk biz. Bugünün güzelliği ne biliyor musunuz? Kırmızı E M A yirmi bir var arkadaşlar. sekiz bin dokuz yüz seksen birde bulunuyor. Onun üzerinde kapanış yapmak çok güzeldi. Peki günlükte şu düşen regresyonumuzu yukarı kırdık mı? Maalesef kıramadık. Tam onun ucuna geldik. Yani dirençte kapatmış olduk açıkçası. Biraz yakınlaştırmak suretiyle göstereyim. Bu şekilde kapattı borsamız arkadaşlar. Tabii bu regresyon günlükte. Yani ben bunu dört saatliğe alacak olursam bakın şöyle bir oluşum çıkıyor karşımıza. dört saatlikte müthiş bir kırılım geldi diyebiliriz açıkçası. Ancak günlükte dirençte kapatmış olduk. Yani günlükte kıramamış olduk düşen regresyon trendimizi. Videomun isminde borsa daha önce yaptığını yaparsa zengin oluruz diye bir cümle kullandım arkadaşlar. Bu cümleyi ben neye dair kullandım? Şimdi onu anlatmaya çalışacağım size. Öncelikle şu temizlemelerimi yapayım ben izin verirseniz. Buyurun arkadaşlar, grafiğimizin temiz hali bu. Bakın biz daha önce şu gördüğünüz büyük takozu yaşamıştık değil mi arkadaşlar? Yalnız sizden istirham ediyorum. Bu daha önce böyle oldu yine böyle olacak anlamında bir anlatı değil bu ya da bir öğreti değil, ne derseniz deyin arkadaşlar. Ancak insanı minik de olsa, minik de olsa diyorum bakın, umutlandırıyor mu? Umutlandırıyor arkadaşlar. O bakımdan bunu size göstermek istiyorum. Şimdi biz bu takozu daha önce yaşadık. İki sarı arasına aldığım takozumuzu biz daha önce yaşadık. Nerede yaşadık? Buyurun arkadaşlar, alt bölümü görüyorsunuz. Burada iki sarı çizgi arasında, burada da iki beyaz çizgi arasında ve şu gördüğünüz beyaz da buranın zirvesi. Daha önce şu gördüğünüz takozu görüyor musunuz?
Yukarı kırmış, buraya zirveye gelmiş, geri onayını aldıktan sonra farkında mısınız? Gap'li gap'li açmak suretiyle bakın arkadaşlar bir gap, iki gap, üç gap, üç tane gap'li açılışla borsanın ne kadar hızlı bir şekilde yukarı hareket ettiğini görüyor musunuz? Zaten bu devasa yükseliş de insanlara deli para kazandırmıştı o dönem. Bakın sonra bu tarihe kadar, yani neresi orası aşağı yukarı on bir Eylül, şurayı baz alacak olursam iki Ekim diyelim ben. O bölgelerde tepe yaptıktan sonra şu iki tane sarı çizgi arasındaki takozu yapmaya başladı borsamız. Ben hep size şunu söylüyordum. Arkadaşlar biz bu takozu kırdık gidiyoruz ama adam gibi düzeltme yapmadık. Adam gibi onay almadık diyordum. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Dolayısıyla ben borsamızın şu zirvedeki sekiz bin beş yüz altmış ikiye gelmek suretiyle bir onay almasını hep istedim. Hep bekledim açıkçası. Ancak o beklenen onay hareketi bu mu acaba diye de minik bir umut yok değil içimde arkadaşlar. Bakın şu an günlük grafik üzerindeyim. Daha önceki onay hareketine beraber bakalım mı? Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yani bir aynı şey olacaktan ya da bir umutlandırmak değil niyetim. Sırf bir benzerliği dile getirmek. Yanlış anlamayın beni. Buyurun. Burada zirvesini yaptıktan sonra şu mumda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mum aşağı iniyor. dokuzuncu mumda şu yeşil mumda hızlı yukarı gidiyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Daha önceki takoz kırılımı düzeltmesi iki, dört, altı, sekiz mum dokuzuncu mumda hızlı yukarı şeklinde gerçekleşmiş. Şimdi bugünlerde yapmış olduğumuz düzeltmeye gelelim mi arzu ederseniz? Buyurun ben o bölgeyi de şöyle düzenleyeyim, ben biraz daha yakınlaştırayım. Buyurun arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu mum hızlı yukarı görüyor musunuz arkadaşlar? Acaba diyorum, acaba. Sadece acaba diyorum, başka şey demiyorum arkadaşlar. Bu benzerliği sadece ben dile getirmek istedim. Hocam borsa zaten sürekli benzer şeyleri yapan bir mecradır. Yani grafikler diye de bilirsiniz arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. Bu bir umut mudur? Evet, umuttur. Yukarıdaki şu sarı okumu görüyorsunuz. Şimdi gelelim buradaki şu beyaz okumu da görüyorsunuz. Aynı hareketler gerçekleşmiş şu ana kadar. Ancak bakın bu bölgede bu yeşil büyük mumdan sonra çok hızlı yükselişler sergilemiş. Dolayısıyla böyle bir benzerlik olur mu olmaz mı? İnanın bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ancak Fitch'ten gerçekten bir not artırımı gelecek olursa sadece acaba diyorum. Başka bir şey demiyorum. Beni yanlış anlamayın. Yani Grafik Aşığı böyle bir video çekmiş, böyle söyledi, böyle öyle değil arkadaşlar. Onu söylemiyorum. Lütfen istirham ediyorum. Bu şekilde algılamayın. Bu benzerliği dile getirmek istedim sadece. Bu videoda aynı zamanda eğitime dair de bir şeyler yapmak istedim arkadaşlar. Yani zaten çok moralli bir günü kapatmış bulunuyoruz. Hepimize hayırlı olsun kazançlarımız. Şimdi hep şu cümleleri duyarsınız. Grafiklerde endeksin değil de sizin şirketinizin ne yaptığı önemli.
Veya şöyle bir cümle duyarsınız. Borsada hisse bazlı hareket etmek. Yani bu ne demek? Veyahut sevgili Tuncay Turşucu, bakın şu cümleyi çok sık söylüyor. Biz endekse değil şirketimize yatırım yapıyoruz. Yani arkadaşlar borsa yani endeks yani X U yüz diyelim sata geçti. Biz hissemizi satacak mıyız türü sorularla ben çok fazla karşılaşıyorum. Dolayısıyla bir tane hisse bağlamında bu cümlelerin ne demek olduğunu, yani endekse değil şirketimize yatırım yapıyoruz. Hisse bazlı hareket nasıl oluyormuş kardeşim, ona dair bir örneklendirme yapmak istiyorum. Buyurun o tarafa geçelim. Şu an benim güncel olarak takip ettiğim X U yüz grafiğindeyiz arkadaşlar ve günlük grafik üzerindeyiz. Şu son bölgeyi, yani düzeltmeye başladığımız bölgeyi ben iyice yakınlaştırmak istiyorum. Buyurun arkadaşlar. Hemen hemen yani şurası biliyorsunuz bizim dokuz bin dört yüz üç direncimizde. Biz şu tarihte şu mumda on dokuz Şubat, bakın oraya bir değmişiz, geri gelmişiz. on dokuz Şubat, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Şubat'ta tekrar hatta üzerine çıkıp geri gelmişiz. yirmi yedi Şubat'ta arkadaşlar, yani hafta sonu da girdiği için iki gün atladı burada. yirmi yedi Şubat'ta aşağıya gelmeye başlamışız. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Şubat, bir Mart, Cumartesi pazar giriyor yine araya. dört Mart, beş Mart, altı Mart, yedi Mart bugün itibariyle Perşembe gününü kapatmış bulunuyoruz. Yani şuradaki arkadaşlar altı tane mum, on dokuz Şubat'la yirmi altı Şubat arasındaki altı tane mum dokuz bin dört yüz üçü aşmak için, yani zirvelerde gezen o bölgede takılan mumlar. Buyurun şuraya yazdım. on dokuz yirmi altı Şubat'ta şuradaki zirvede altı tane biz mumu zirve bölgesine dikmişiz. Peki şimdi A G Hol grafiğine gelelim arkadaşlar. A G Hol neler yapmış? on dokuz yirmi altı Şubat tarihlerine gidiyorum bakın arkadaşlar. on dokuz Şubat'ta A G Hol de zirvede. iki, üç, dört yani buralarda yirmi altı Şubat'a kadar, hatta yirmi yedi Şubat'ta da A G Hol burada zirvede. Oradan aşağıya geliyor ki buraya ben bir tane görüyorsunuz regresyon trendi atmışım. O trend bağlamında takip ediyorum ben A G Hol'ü. Borsamız yirmi yedi Şubat tarihinden itibaren, yani yirmi yedi Şubat mumu aşağıyı da hatırlarsanız buradaki mum da aşağı, yirmi sekiz Şubat'taki mum da aşağı. Borsamız oradan aşağı hareketine devam ediyor ama görüyor musunuz? Tık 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 yukarı gidiyor A G Hol hissesi. Bu bölgede borsayla olan uyumunu kaybediyor arkadaşlar. İşte biz endekse değil şirketimiz olan A G Hol'e yatırım yaptıysak bizim bundan sonra endeksle işimiz kalmamış. Çünkü bizim hissemiz kendi hareketine, kendi işine bakıyor. Dolayısıyla endekse dair endeks düşüyor, ben A G Hol'ü satayım, endeks yükseliyor, A G Hol'ü alayım şeklinde bir tarz kesinlikle yanlış olacaktır arkadaşlar. Bakın bugünü saymayayım ben. Dün itibariyle ya da bu sabah saat on borsanın açılışı itibariyle. Buyurun arkadaşlar tekrar X U yüze dönüyorum ben. Borsamız Kaufman'da örneğin sattı mı? Buyurun arkadaşlar. Borsamız Kaufman'da sattı. Yani X U yüz Kaufman'da sattı. A G Hol'de sattı mı? Hayır. A G Hol'de aldı. Kaufman çizgisi burada arkadaşlar.
Peki A G Hol örneğin Super Trend'de alda mı satta mı? Buyurun arkadaşlar. Super Trend'de A G Hol alda. Yani ta şu bölgede al vermiş. Tarihini aşağı yukarı yirmi dokuz Aralık'ta al verdikten sonra Super Trend bir daha sat vermemiş A G Hol'de. Ama hemen borsamıza gidelim. Super Trend'de borsamız yani X O yüzümüz sattı arkadaşlar. Şu kırmızı benim E M A yirmi birim biliyorsunuz. Bu sabah itibariyle onun altındaydı. Yani şu yeşil mumu çektikten sonra onun üzerine çıkmış oldu. A G Hol ise bakın arkadaşlar tam şu bölgede bir gün yirmi sekiz Şubat'ta E M A yirmi birin altında kapatmış. Ertesi gün kendini yukarı vermek suretiyle bir daha E M A yirmi birin altında kapatmamış. Şurada benim Grafik Aşığı Green White diye bir tane indikatörüm var mesela. Buyurun. A G Hol yeşilse bu indikatör aldadır arkadaşlar. Şu an A G Hol uzunca bir süredir alda farkındaysanız. Hemen X O yüze geliyorum. X O yüzümüz şuradaki beyazı görüyorsunuz satta. Yani beyazken sat, yeşilken al bu indikatör. Dolayısıyla bu indikatöre göre de borsamız sattı ama A G Hol aldı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi birçok açıdan, yani formasyonlara girecek olursak orada da benzer şeyleri göreceğiz mutlaka ama indikatörleri baz aldığımızda birçok indikatörde X U yüz sattayken arkadaşlar A G Hol alda bulunuyor. Dolayısıyla biz kendi hissemize bakacaksak ve bizim hissemiz A G Hol ise arkadaşlar bugüne kadar neredeyse hiç satmamızı gerektiren hiçbir durum olmamış. Ve farkında mısınız bilmiyorum. iki yüz altmış elli A G Hol'ün zirve rakamı. Yani şu gördüğünüz koca çanağın daha önce gördüğü zirve rakamı arkadaşlar. Çanağı tamamladıktan sonra hissemiz kendini aşağı vermemiş mi, verememiş mi, alıcılar mı güçlü gelmiş bilemiyoruz. Ancak X O yüzle bir korelasyon içerisinde olmadığı kesin arkadaşlar. Peki o zaman X O yüz sattaysa yani ben bu hissede ne zaman sata geçeceğim? Tabii ki sizin hangi indikatörle çalıştığınız önemli arkadaşlar. Tamamıyla örnek veriyorum. Kaufman'da A G Hol alda. Peki Kaufman'da ne zaman sat verecek? Hemen yapıştırayım ben onu. iki yüz elli altı yirmi beşin altına gelirse arkadaşlar A G Hol sat verecek. Super Trend'de gördüğünüz gibi A G Hol alda. Ne zaman sat verecek? Şurası hemen hemen iki yüz otuz altı liranın altına gelirse sat verecek. E M A yirmi birimiz nerede? O da iki yüz elli üç yetmiş beş rakamında bulunuyor. iki yüz elli üç yetmiş beşin altında günlük kapanış yapacak ki E M A yirmi birde de sat versin arkadaşlar. Dolayısıyla biz endekse değil şirketimize yatırım yapıyoruz. Grafiklerde endeksin değil sizin şirketinizin ne yaptığı önemli veya borsada hisse bazlı hareket demek bu işte arkadaşlar. Dolayısıyla neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bizim borsayla yani endeksle uyumlu mu hareket ediyor elimizdeki hisse, şirket neyse, yoksa ona zıt mı hareket ediyor? Yani kendine özgü hareketini mi sergiliyor? Kendi yolunda mı gidiyor? Yoksa endeksle uyumlu mu hareket ediyor? Bunu anlayabilmemiz, şirketimizi bu açıdan da tanıyabilmemiz çok önemli arkadaşlar. Hem X O yüzü değerlendirmiş olduk hem de mini bir eğitim anlamında böyle bir çalışma yapmış olduk. Teşekkür ediyorum yayınımı izlediğiniz için.
Bugün gündüz de bir video çekmiştim arkadaşlar. Onu da izlemenizi istirham ediyorum. Yarın da mümkün olursa gündüz yine bir video çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Marmaris'ten selamlar, sevgiler arkadaşlar.